Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere hanımlar desenli bir yazmada yine müşterime yapmış olduğum bir yazma, toplu siparişimle eklenecek olan güzel bir yazma arkadaşlar. Bu modeli hem yaparken hem de sizlere detaylıca bir videosunu çekmek istiyorum. Örümcekli bir model, desenli yazmalara çok da şık olan bir model. Kum boncuk kullandım bu modelimde. Modelimi hemen sizlere göstermek istiyorum. Alt zemini böyle köşe kısmından çok az ayırdım ki sizlere köşe kısmının detayını göstermek istiyorum. Örümcekli oyalarda köşeleri çok önemli hanımlar. Köşelerinizin gerdirmemesi ve muntazam olması için örümcek kısmını ben yaptım ve köşemde çok az bir şey kaldı şu şekilde. Tam köşe kısmından sizlere modeli anlatmak istiyorum. Çünkü köşesi tüm modellerde olduğu gibi örümcekli modellerde de çok böyle hani önemli olduğu için köşesinden anlatmak istiyorum. Yazmam Reyyan marka, Reyyan markanın desenli yazması. Şöyle kullanmış olduğum boncuklarımı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu boncuklar bakın içinde sanki birçok renk barındırıyormuş gibi duruyor. Bunlar can canlı boncuk diye, kum boncuk diye sorarsanız bu şekilde boncuklar alabilirsiniz. Desenli yazmalara bu tarz can canlı boncuklar çok güzel gidiyor. Çünkü desenli yazmalarda içinde gördüğünüz gibi birçok renk barındırıyor. Bu boncuğun içinde de böyle desene uygun harika renkler var. O yüzden yazmamda bu tarz boncuk kullandım. Modelimize üç buçuk salkım veya üç salkım boncuk gidiyor. Seyrekliği sıklığına göre bu değişebilir. Modelimi de hemen göstermek istiyorum. Modelim şu an ütüsüz hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Hemen üstüne de yeni başladım. Başlamışken de üstünü böyle bitirmeden sizlere göstermek istiyorum. Şu anda modelim ütüsüzdür. Yani ütüsüz hali ütülendiğinde zaten kalıp gibi bir model ortaya çıkıyor. Köşe detaylarını da hemen sizlere göstermek istiyorum. Zaten bitirmeme söylediğim gibi çok az kaldı. Buradan sizlere bitirip devam ettirmek istiyorum arkadaşlar. Örümcek kısmından hemen başlayalım. Çünkü çok az ayırdım. Buradan sizlere göstermek açısından. Diyelim ipinizi tığınıza tab- e, sabitlediniz. Herhangi bir tığ battısından battınız. İlk başlangıç yerinde olduğunuzu düşünerek e, anlatmaya çalışıyorum. Battım, bir tane zincir çektim. Şöyle orta boyda, çok büyük olmayacak şekilde örümcek yaptım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Böyle her tığ battısından giriş yaparak gidiyoruz. Köşeye geldiğimiz zaman e, daha sık e, batmamız gerekiyor. Şimdi bakın tekrar örümcek çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Hani her tığ battısından giriş yaparak gidiyorum. Bir zincir çektim. Bu şekilde bakın örümceğimi yaptım. Şimdi diğer tığ battısına geçmiyorum. Köşede olduğum için, köşem çok muntazam olmasını istediğim için aynı zürafanın içinden giriş yaptım. Bir zincir çektim. Örümceğimi uzatıyorum.
Örümceğimi uzattım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine örümcek yaptım. Şimdi aynı zürafanın içinden giriş yaptım. Diğer zürafaya atlamadım. Çünkü köşem sık olsun istiyorum züraf şeyi, örümceği. Bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım ve sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir zincir çektim. Bakın örümceğimi yaptım. Aynı zürafanın içinden giriş yaptım. Bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım bu şekilde. Sıradaki zürafanın içinden giriş yaptım. Bir zincir çektim. Örümceği yaptım. Tekrar aynı zürafanın içinden giriş yaptım. Böylelikle hanımlar köşem bakın böyle bayağı bir sık örümcek olmuş oldu. Şimdi köşeyi geçtiğime göre normal statüde şeyde gitmek gerekiyor. Buradan sonrasında sık yapmaya gerek yok. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir zincir çekiyorum. Örümceğimi yaptım. Bakın sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Çünkü burada tekrar e, hani sık yapmaya gerek yok. E, bu da çok sıkı da kaldıracak bir model değil arkadaşlar. Normal bir aşamada gitmeniz gerekiyor. Sadece köşelerine sık yapmanız gerekiyor. Bakın şimdi arkadaşlar köşe, e, köşemiz bayağı bir sık yaptı. Hatta diğer köşesini de göstereyim nasıl yaptığımı. Bakın burada da yine şuralara baktığınız zaman normal aşamada giden bir örümcek. Köşeye geldiğimde bakın burada sık yapmışım. Birbirine aynı az önce göstermiş olduğum gibi sık bir örümcek yapmışım. Köşem muntazam olması için. Bu modelimi zaten yapıp bitireceğim hanımlar. Bitmiş halini Instagram hesabımda bulabilirsiniz. E, kapak resmini de zaten e, koyarım resmini. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi burayı ben hemen kamera arkasında bitireyim. Üstüne geçeyim. Arkadaşlar şimdi modelimin hemen ikinci kısmına geçmek istiyorum. Örümcek kısmımı bitirdim ve buradan ipimi kırdım. Şimdi üstünü de tamamen işte başlayıp bitireceğim inşallah. Allah izin verirse başlangıcımızı yaptık. Şöyle ikinci kısmımız bu şekilde. Şöyle göstereyim size tekrardan. Şu an ütüsüz halimizdir. Buradan üç tane örümceğimi bakın bu şekilde topladım. E, tığ battısına bu şekilde buraya batıp sabitledim. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Bu model çok kolay hanımlar. Çok da detayı hani uzatmama e, gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü herkesin anlayabileceği bir şekilde bir oya. Çok zor bir oya değil. E, zaten ben çok zor oyaları tercih etmiyorum. Zor demeyeyim de böyle ağır oyaları tercih etmiyorum. Genelde sıralı ve kibar oyaları tercih ediyorum. Müşterileri zaten siparişlerim de o yönde geliyor. E, son günlerde çekmiş olduğum e, videolar zaten hep elimde yapmış olduğum siparişler.
Bakın beş tane zincirimi çektim. üç tane boncuk aldım. Bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrardan şöyle arkadaşlar. Öne düşen kısmında örümceklerimizin bir, iki, üç tane örümceğimi bu şekilde çekiyorum. Bakın üç tane örümceğimi çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. üç tane boncuk aldım. Bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Buradan bir, iki, üç tane zincir çektim. Örümceklerimi topladım. Bakın üç tane örümceğimi çektikten sonra toparladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. üç tane boncuk alıyorum buradan. Boncuğumu bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle örümceklerimi çok yakından göstermek istiyorum. bir, iki, üç tane örümcek çekiyorum bu şekilde. Şu ilmeklerin bana düşen kısmından buradan bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. üç tane boncuk aldım arkadaşlar bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. bir, iki, üç tane örümceği bakın bu şekilde toparladım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Boncuklarımız da böyle yığıldığı için zor oluyor. üç buçuk salkım falan boncuk dizdim hanımlar. Boncukları da hani örerken sürekli ipten geri ittirmeniz gerekiyor. O yüzden hani rahat ve geniş bir alanda örmeniz gerekiyor. Buradan bu şekilde bakın boncuklarımı kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kısmı zaten çok hızlı ilerliyor. Oturduğunuz zaman inanın iki saat sürmez bitirmiş olursunuz üstünü. Örümcek kısmı ağır gidiyor ama. Şöyle arkadaşlar kapattım. Bir de şunu söylemedim zannedersem. Tığ battısını iki zincirle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun tığ battısı sık olduğu zaman güzel oluyor. Örümcekli oyalarda özellikle tığ battınız iki zincirli olmalı. Üç zincirle bayağı seyrek oluyor ve örümcekleri hoş durmuyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. üç tane boncuk aldım. Bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Ve şuradan bir, iki, üç tane örümceğimi bakın bu şekilde toparladım ve kapattım. Bugünkü modelim bu şekilde arkadaşlar.
Bu model zaten e, toplu siparişimin içinde olan bir model. Toplu siparişim bittikten sonra da toplu sipariş videosu kanalıma çekeceğim. Oradan bu modeli sizlere daha detaylıca gösterebilirim. Ütülü halini filan. E, oradan gösteririm. Takipte kalın. Abone olmayı unutmazsanız bütün yapmış olduğum biten siparişleri, bu çekmiş olduğum modellerin bitmiş halini toplu siparişin içinde mutlaka göreceksiniz. Sizlere hem daha iyi fikir olur. Yazmada duruş şekli nasıl, bittiğinde nasıl duruyor. Daha emin olursunuz modelin güzelliğini yazmada gördüğünüz zaman. Ben mesela yazmaya çok böyle kısa model olarak başladığım zaman hayal ediyorum. Acaba yazma bittiğinde yazmada nasıl durur diyor. Mesela bu modeli şu an eminim sizler de ütülü hali nasıl duruyor, yazmada bitmiş hali nasıl duruyor mutlaka merak edeceksinizdir diye düşünüyorum. O yüzden toplu siparişlerimi zaten biten siparişler diye paylaşacağım. Oradan bu modeli sizlere göstereceğim. Çünkü bu modeli bitirip müşterime gönderecek olduğum modellerden bir tanesi inşallah. Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.